Bugün sizler için Leyla, Hayat, Aşk ve Adalet dizisi oyuncularının yaşlarını ve memleketlerini araştırdık. Dizinin başrol oyuncusu Cemre Baysel 1999 doğumludur, 25 yaşındadır. Cemre Baysel, İzmir doğumludur, aslen İzmirli olduğu düşünülmektedir. Üniversitesini de Ege Üniversitesi'nde okumuştur. Cemre Baysel, Leyla dizisinde çocukken sokaklara terk edilmiş, büyünce bunun intikamını almaya çalışan Leyla karakterini oynuyor. Cemre Baysel oyunculuğa 2014 yılında Yeşil Deniz dizisiyle adım atmıştır. Cemre Baysel uzun bir süredir Baht Oyunu dizisinden tanıştığı Aytaç Şaşmaz ile beraberdir. Leyla dizisinin civanı Alperen Duymaz 1992 doğumludur, 32 yaşındadır. Alperen Duymaz aslen Ankaralı olup Ankara'nın Mamak köyünde doğmuştur. Alperen Duymaz 1.80 boyundadır. Alperen Duymaz oyunculuğa Acı Aşk, Bodrum Masalı dizilerinde başlamıştır. Dizide oynadığı Civan karakteri, çocukluk aşkı Leyla'yı aramaktadır ancak şu anda nişanlıdır. Alperen Duymaz 2020 yılında öğretmen Kübra Kelkit ile evlenmiştir. Çiftin çocukları da vardır. Dizinin tufosu Halil İbrahim Ceyhan 1982 doğumlu olup 42 yaşındadır. Halil İbrahim Ceyhan İstanbul doğumludur, aslen de Sivaslıdır. Halil İbrahim Ceyhan oyunculuğun yanı sıra şarkıcılık ile de ilgilenmektedir. Oyunculuğa günlük dizilerde başlamış ve ününü oradan kazanmıştır. Halil İbrahim Ceyhan'ın ismi bir dönem aynı dizide oynadığı Sıla Türkoğlu ile anılıyordu. Hayranları ikilinin bir dönem beraber olduğunu düşünüyordu ancak dizi bittikten sonra ikili birbirlerini sosyal medya üzerinden takipten çıktılar. Geçtiğimiz günlerde ise ismi yan yana geldiği bir kadınla sevgili olduğu iddia edilmişti ancak net bilinen bir durum yok. Leyla dizisinin Nur'u Gonca Vuslateri 1986 doğumlu olup 38 yaşındadır. Oyuncu aslen Sakaryalıdır. Köken olarak Arap, Çerkes, Gürcü ve Abha kökenleri bulunduğunu belirtmiştir. Gonca Vuslateri bu sene Levent adında bir memur ile evlenmiştir. Çiftin bu sene çocukları da olmuştur. Yeni evlenen çift evliliklerini sürdürmektedirler. Gonca Vuslateri geçmişte ise Edip Burak adında bir ses mühendisi ile evlenip boşanmıştı. Oyuncu, Leyla dizisinde Leyla'nın hayatını mahveden kötü kalpli üvey annesi Nur oynuyor. Gonca Vuslateri, Küçük Sırlar, Yalan Dünya, Bambaşka Biri gibi birçok dizide yer almıştır.
Dizide Rüzgar karakterini oynayan Yiğit Kirazcı 1983 doğumlu olup 41 yaşındadır. Yiğit Kirazcı İstanbul doğumludur. Aslen Balıkesirlidir. Yiğit Kirazcı bir dönem Aşkın Kıyameti filminde tanıştığı Pınar Deniz ile sevgiliydi ancak çift birkaç yıl önce ayrıldılar. Pınar Deniz en son Yargı dizisinde popülerleşmiştir. Yiğit Kirazcı, Seviyor Sevmiyor, Evlilik Hakkında Her Şey, Kızılcık Şerbeti gibi dizilerde oynamıştır. Oyuncu, Leyla dizisinde Nur'un gizli sevgilisini oynamaktadır. Dilara Aksüyek, Leyla dizisinde Tufo'nun çocukluk aşkı Serap'ı oynamaktadır. Dilara Aksüyek 1987 doğumlu olup 37 yaşındadır. Oyuncu İzmir doğumludur. Oyuncu bir dönem Arka Sokaklar Tekin karakteriyle tanınan Onur Bay ile sevgiliydi. Onur Bay 28 yaşındadır. Dilara Aksüyek'in en son Bursaspor oyuncusu Cenk Şahin ile sevgili olduğu ortaya çıktı. Cenk Şahin 30 yaşındadır. Dilara Aksüyek İstanbullu Gelin, Merhamet gibi birçok dizide yer almıştır. Leyla dizisinde organizatörü oynayan Hande Subaşı 41 yaşındadır. Hande Subaşı aslen Elazığlı olup Ankara'da doğmuştur. Hande Subaşı 2012 yılında Can Tursan ile evlenmişti ancak çift daha sonra boşandılar. Hande Subaşı'nın ismi yakın zamanda iş adamı Alican Ulusoy ile anılmaktadır. Hande Subaşı, Baht Oyunu, Diriliş Ertuğrul gibi birçok dizilerde oynamıştır. Leyla dizisinde Nisan karakterini oynayan Seda Güven 40 yaşındadır. Seda Güven, Balıkesir doğumludur. Seda Güven 2019 yılında Ali Güzel adlı iş adamı ile evlenmiştir. Seda Güven'in ilk evliliği ise şarkıcı Kerem Cem ile olmuştu ancak çift kısa zaman sonra boşandılar. Seda Güven bir dönem ise Onur ile sevgiliydi. Seda Güven, Fatma Gül'ün Suçu Ne, Ateş Böceği dizilerinde rol almıştır. Dizide Tufo'nun babasını oynayan Cengiz Bozkurt 59 yaşındadır. Cengiz Bozkurt Nevşehir doğumludur. Cengiz Bozkurt, Gençliğim Eyvah, Leyla ile Mecnun gibi birçok dizide yer almıştır.
Cengiz Bozkurt moda tasarımcısı Hatice Bozkurt ile uzun zamandır evlidir. Leyla dizisinin Neçosu Avkıran 61 yaşındadır. Avkıran Gaziantep doğumludur. Avkıran uzun yıllardır kendisi gibi oyuncu olan Övül Avkıran ile evlidir. Avkıran, Kuzey Güney, Yeni Gelin gibi dizilerde oynamıştır. Diziye Leyla'nın çocukluk arkadaşı Fidan olarak katılan Lilya İrem 25 yaşındadır. Lilya İrem baba tarafından Artvinlidir. Lilya İrem bir dönem kendisi gibi oyuncu olan Tolga Yüce ile beraberdi. Tolga Yüce 34 yaşında bir oyuncudur. Lilya İrem Kardeşlerim, Ateş Kuşları gibi dizilerde oynayıp tanınmıştır. Leyla dizisinde oynayan birçok oyuncunun güncel sevgilileri bilinmemektedir veya da yoktur. Sizler için Leyla dizisi oyuncularının sevgilisi bulunan kişileri araştırdık. Siz bu dizide hangi karakterleri izlemeyi daha çok seviyorsunuz? İleriki bölümlerde Leyla dizisinde neleri görmek istersiniz? Bu videoyu izleyip beğendiyseniz, beğeni vermeyi ve isterseniz videoya yorum atmayı unutmayınız.